Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Kasım 2025. Yine gümüş avına gidiyoruz Yumurtalığa, Zeytinbeli'ye. İnşallah kıyıda yine gümüş vardır. Bir şeyler alırız. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol balıklı günler. Evet, karşısı deniz. Ağaçların arka tarafında, dağların önünde gözüken yer. Haylazlı Sarıgöl. Kokarburnu. Evet, Zeytinbeli kasabasına giriyoruz. Arka tarafta deniz gözüküyor. Haylazlı tarafları, Avluk, Kokarburnu. Çok net bir şekilde gözüküyor şu anda. Hemen videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Caminin arka taraflarına düşüyor.
Evet, şurada cami.
Burası Sürbeli sitesi. Burada Nasrettin Hoca Sokak. Yine Poyraz var, deniz yatık. Biz sol tarafa gideceğiz. Sağ taraf zaten dolu. Göster deniz şöyle. Sol tarafta pek kimse yok. Yani 16 Kasım bugün. Ama yine de deniz
Muhteşem.
harika ve insan var. Merhaba arkadaşlar. Yine bugün Zeytinbeli'nin sol tarafı, Tarım Kredi Plajı. Aynı yerdeyiz. Gündüz avına geldik. Gümüşe atıyoruz. Biraz hafif dalga var. Biraz kısır geçiyor. Çok aşırı böyle bir vuruş yok. Şurada gördüğünüz gibi denize girenler var. 16 Kasım olmasına rağmen. Zeynep de orada. Deniz harika. Hafif poyraz var. Deniz yatık. Ufaktan dalga geliyor.
Ne yapıyoruz? Toprak solucanı atıyoruz. Çin kurdu var biraz. 2-3 tane kalmıştı. Şimdi toprak solucanıyla avlanıyoruz. 5-6 tane yakaladık. Devam ediyoruz bakalım. Herkese rastgele. Evet, denizin yeni merası. Kaplumbağa avı. Rast gelsin Deniz. Avı bitirdik. Yani gümüş avlamaya gelmiştik. 8-9 tane gümüş yakalayabildik. Biraz dalga var. Pek vurmuyor. Belki öğleden sonra deniz yatarsa vurabilir. Burada avlanan arkadaşlar var. Onlara rast gelsin diyelim. Deniz oldukça kalabalık. Yüzenler var. Kanoyla çıkanlar var. Evet, durum bu. Tekrar yeni avlarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.